Ali Koç'a çok sert tepki, bu ülkenin sporu senden bıktı. Aslında Galatasaray aylar önce Erden Timur'un tehdidi üzerine bu açıklamayı yapması gerekirken o gün yapmadı ama Okan Buruk'un da tehdit edilmesi üzerine bugün zehir zemberek bir açıklama gerçekleştirdi. Türk futbolunda tansiyon daha önce görülmemiş bir seviyeye yükseldi ve bu yükseltmede Ali Koç'un, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un dengesiz davranışları, geç ergen gibi halleri, bir Koç grubu mensubuna, mensubuna yakışmayan davranışları var. Galatasaray, Fenerbahçe'nin eski başkanı Ali Koç hakkında çok sert ama çok sert, tabiri caizse tarihi bir açıklama yayınladı. Ve bunu Ali Koç çoktan hak etmişti zaten. Bu gerginlik aslında bugünün meselesi değil. Hatırlayacaksınız, Ali Koç daha önce Galatasaraylı yönetici Erden Timur'u açıkça ve alenen tehdit etmiş ve başkanlığım bittikten sonra geceleri bizi düşüneceksin, beni düşüneceksin demişti. Bu durum etik ve hukuk çevrelerinde büyük tartışma yaratmış ama o gün için Galatasaray böyle bir açıklama yapmamıştı. Şimdi ise benzer bir saldırgan tutumun hedefinde Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk var. Zaten Ali Koç'un üç hedefi var demiştim ben daha önceki videolarımda. Biri Okan Buruk, ikincisi Erden Timur, üçüncüsü Icardi. Icardi bugünlerde e, Ali Koç'un hedefi olmaktan uzak bir performans sergilediği için sistem dışı kalmış görünüyor. Ama Okan Buruk hala dördüncü şampiyonlukta iddialı olması nedeniyle çok büyük hasar veriyor Ali Koç'a duruşu, kimliği ve başarılarıyla. Galatasaray camiası bu hamleyi, e, Ali Koç'un yaptığı bu hamleye sessiz kalmadı ve zehir zemberek bir bildiriyle savaş açtı. Galatasaray açıklamasında çok sert ifadeler yer aldı. Ali Koç'un Türk sporu için bir tehdit, Türkiye'de kardeşlik ortamı için ise bir beka sorunu olduğu savunuldu. İş buraya kadar götürüldü yani. Sarı Kırmızılı kulüp Okan Buruk'un sonuna kadar yanında olunacağının kamuoyuna ilan etti. Biraz geç kaldı Galatasaray ama bu zararın neresinden dönülürse kârdır. Tehditlerin hedefi Okan Buruk ve Galatasaray'dır. Galatasaray kulübünden yapılan açıklamada Ali Koç'un tavırları karanlık bir düşünce tarzının son noktası olarak nitelendirildi. Sarı Kırmızı yönetim Okan Buruk'a yönelik tehdidin aslında tüm Galatasaray camiasına yapıldığını vurgulayarak şu ifadeleri kullandı. Bu ülkenin sporu senden bıktı Ali Koç. Geçmişte futbola adalet ve şeffaflık getireceğini iddia edenlerin gerçek yüzü bir kez daha ortaya çıkmıştır. Koç Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekili sıfatını taşıyan bir şahsın teknik direktörümüz Okan Buruk'u tehdit etmesi sadece bir spor suçu değil, aynı zamanda rekabeti kirli mecralara çekme çabasıdır.
Ali Kıran Başkesen benzetmesi ve sert suçlamalar. Açıklamanın detaylarında Ali Koç'un ailevi ve ekonomik gücünü bir baskı unsuru olarak kullandığı iddia ediliyor. Buna ben katılıyorum. Ali Koç bayileri aracılığıyla, bayilerinin elinden e, sözleşmelerin alınacağı korkutmasıyla neredeyse Galatasaray'ın içine kadar girmiş durumda. Ali Koç'la çalışan herkes bu tehditten nasibini alıyor. Açıklamada Ali Koç için Ali Kıran Başkesen benzetmesi yapılarak bu saldırgan tutumun bir patolojik vaka olduğu savunuldu. Türkiye'nin en büyük holdinglerinden birinin mensubu olmanın verdiği gücü fütursuzca sağa sola saldırmak için kullanan bu şahsın yaptıkları ne ilktir ne de son olacaktır. Katılıyorum, Koç Holding'in bunca büyük yapısına rağmen Türkiye'de hiçbir derde, kendi yaptığı işler kârı dışında hiçbir derde deva olmadığı, hiçbir vizyonel öncülük sağlamadığı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, montaj tesisleriyle aslında kendisi belalı bir grup olarak, sömürgen bir grup olarak benim her zaman defterim bir kenarda not edilmiş durumdadır. Galatasaray'ı sahada yenemeyip koltuğunu kaybeden bu zat şimdi ailesinin gücüyle kulübümüzün yürüyüşünü engellemeye çalışmaktadır. Bu şahıs Türk sporu için gerçek bir tehdit, Türkiye'de kardeşlik ortamı için beka sorunudur. Koç ailesine ve devlet yetkililerine çağrı da var. Galatasaray yönetimi sadece eleştirmekle kalmadı, hem Koç ailesini hem de devlet birimlerini göreve davet etti. Aslında Koç ailesi Ali Koç'la baş edemediği için Fenerbahçe'ye gönderdiği konusunda bir şehir efsanesi de var. Hakikaten gittiği yeri dağıtan, e, sonradan görme bir geç ergen, şımarık bir geç ergen modunda yaşayan bir kimlikten söz ediyoruz. Açıklamada Ali Koç'un kontrol altına alınması gerektiği şu çarpıcı sorularla ifade edildi. Bu patolojik vakanın hangi etki altında olduğu ve hangi sinsi planlar gerçekleştirmeye çalıştığı derhal araştırılmalıdır. Koç ailesini, kamuoyunu ve devletimizin yetkililerini bu şahsın kontrol altına alınması için göreve davet ediyoruz. Ali Koç, sen Koç Holding'i arkaya alarak, arkana alarak açtığın bu ahlaksız savaşla Galatasaray'ın gücüne yete, gücüne, Galatasaray gücünün yeteceğini mi sanıyorsun? Sen kendini bu ülkenin insanlarından üstün mü görünüyorsun, görüyorsun? Sen kendini hakikaten ne zannediyorsun? Hakikaten kavgada söylenmeyecek sözler ama Ali Koç hak etti. Hatta Galatasaray bu açıklamayı yapmakta geç kaldı. Bu açıklamayı Erden Timur tehdit edildiğinde yapması gerekiyordu. Galatasaray'ın açıklamasına da Ali Koç'a şu sorular yöneltildi. Koç Holding'i arkana alarak açtığın bu savaşla Galatasaray camiasının gücüne, gücünün yeteceğini mi zannediyorsun? Bakın çok zor bir soru.
Kendini bu ülkenin insanlardan üstün mü görüyorsun? Bakın çok net, açık açık tekrar yaz- anlatıyorum soruları ve kendini hakikaten ne zannediyorsun? Bunun cevabını vermesi zor. Çünkü geç ergen davranışlar içerisindeki Ali Koç'un kendini ne zannediyorsun sorusuna cevap vermesi imkansız. Evet, Galatasaray cephesinden gelen bu açıklama sadece bir spor kulübü kavgası değil, aslında bir etik ve hukuk sorunu. E, sporun ruhunun sorgulandığı bir dönüm noktası bu. Erden Timur'dan sonra Okan Buruk'un hedef alınması sarı kırmızılı camiada bardağı taşıran son damla oldu. Gözler şimdi bu ağır ithamların ardından Ali Koç cephesinden ve adli makamlardan gelecek hamlelere çevirmiş durumda. Adli makamların bu insanın yaptığı tehditlerden sonra neden harekete geçmediği, neden Akın Gürlek savcının e, Ali Koç'la e, olur olmaz zamanlarda görüştüğüne de e, e, yargı mensuplarının bir cevap vermesi gerekiyor. Yani bir yerde şüpheli olan birisinin savcı ziyaretleri bir güç unsuru göstermesi, bunu kendisini güçlü göstermesinin bir aracı gibi görünüyor. Türk futbolunda tansiyon yükselirken bu açıklama hukuki ve sportif yansımalarının nasıl olacağını önümüzdeki günlerde göreceğiz. Şimdi federasyon ve yetkili kurumların atacağı adımlarda, ama federasyon bir adım atma şansı var mı? Zaten ölmüş bitmiş bir federasyon. Elindeki henüz kırk yedi kişilik listeyi bile Fenerbahçeli var içinde diye açıklayamayan, e, Mert Hakan Yandaş'ın oynadığı bahislerde adı geçen e, İsmail Yüksek hala takımda yer alan e, T F F bunun için adım mı atar sanıyorsunuz? Galatasaray sorunu kendi çözmek zorunda. Dişe diş nasıl çözecekse kendi karar verecek artık. Biz de gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz. Herkese iyi geceler. Bugün yine canlı yayındayız. Konularımız üç başlık altında topladık. Ee, o başlıklara uygun sizlerle e, sohbet etmek, konuşmak, görüşleriniz olursa yorumlardan e, almak isterim. E, Nova T V'nin e, yayınlarını beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza e, YouTube araçları kullanarak destek olmayı unutmayın. E, biliyorsunuz katıl modeliyle e, destek olabiliyorsunuz. E, ayrıca e, yorumlarınızı da e, hızlı yapabilmek için de Süper Chat kullanarak e, hem bir destek atabiliyorsunuz hem de e, yorumlarınızı bize daha etkin ulaştırabiliyorsunuz. E, tekrar iyi geceler. Bugün e, benim hakikaten çok önem verdiğim üç konuda görüşlerimi olabildiğince açık ve net olarak sizlerle paylaşmak istiyorum.
Bunun için de net bir cümleyle başlayacağım yayına. Eğitim adli soruşturma almış kişilerin alanı değildir. Ne okul önlerinde ne de okul işlerinde. Hele hele uyuşturucu suçlarıyla anılan bir ismin, bir de en büyük kulüplerden birinin Fenerbahçe Başkanı'nın okullarda rol model, misafir, konuk olarak dolaşması asla normal değildir. Bu duruma sosyal medya üzerinden bir tek Barış Yarkadaş'ın uyarılarda bulunduğunu gördüm. Onun dışında da kimseyi e, bu meselede paylaşım yaparken görmedim. E, ayrıca da Ultraslan buna değindi. Ultraslan bir bildiri yayınlayarak bu meseleye dikkat çekti. Ben de aynı şekilde e, Ultraslan'ın bu görüşleri doğrultusunda onların hazırladığı şeylere de katılarak kendi görüşlerimi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Konu nedir? Şimdi e, bu bir aslında yapmaya çalıştığım şey bir siyasi tartışma, takım tartışması değil. Beni Fenerbahçeli pek çok dostumun anladığını düşünüyorum. Bu bir etik, bu bir hukuk, bu bir toplumsal değerler meselesidir. Bu kadar ucuza toplumsal meselelerimizi satmamalıyız. Bir şampiyonluğa, bir transfere. Saadettin Saran'ın Adana'da Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğiyle okullara gittiği bilgisi başlı başına bir problemdir. Kör göze parmak sokar gibi özellikle böyle bir dönemde özellikle düzenlenmiş bir tezgahtır. Saadettin Saran'ın yeri ne Fenerbahçe Başkanlığı koltuğudur ne de okullardır. Saadettin Saran yargılaması bitene kadar, ki yargılaması bittikten sonra bile uyuşturucuya bu şekilde konu olmuş, adli soruşturma geçirmiş kişilerin bir kulüp başkanlığına, bir spor kulübü başkanlığına gelmesi zaten etik olarak normal değil. Bugün bunu konuşacağız. Kimseye hakaret etmeyeceğiz. Kimseye iftira atmayacağız ama okulların ve etik değerlerin neden korunması gerektiğini açık açık anlatacağız. Çünkü bunu herkes biliyor, herkes göz yumuyor. Eğitim alanı nedir, ne değildir? Okul dediğimiz yer şudur. Okul çocuğun karakterinin şekillendiği yerdir. Rol modellerin kutsandığı, gözde büyütüldüğü yerdir. Okul devletin en steril, en korunaklı alanıdır ve toplumun. Bu yüzden öğretmen seçilir, bu yüzden müfredat denetlenir, Milli Eğitim Bakanlığı bu yüzden vardır. Bu yüzden okul bahçesine giren afiş bile kontrol edilir. Şimdi soruyorum. Uyuşturucu suçundan adli soruşturma geçirmiş ve adli kontrol olan bir kişi etik olarak okul kapısına içeri girebilir mi? Mahkum oldu demiyorum, ceza aldı demiyorum ama adli soruşturma almış olmak bile eğitim alanı için yeterli bir kırmızı çizgidir. Çünkü okul şüphe kaldırmaz, gri alan kaldırmaz ama şöyleydi böyleydi kaldırmaz.
Etik meselesi, rol model sorunu. İkinci sorunumuz bu. Çocuklar dünyayı nasıl öğrenir arkadaşlar? Bir, gördükleriyle öğrenir. İki, alkışlananla öğrenir. Üç, devlet eliyle önlerine çıkarılan figürlerle öğrenir. Bir çocuğun zihninde şu denklem kurulur. Devlet, Milli Eğitim Bakanlığı bu kişiyi okula getiriyorsa demek ki bu kişi doğru kişidir. İşte tehlike Saadettin Saran'la okul ilişkisi de burada başlıyor. Uyuşturucu suçları dünyada en ağır toplumsal yıkımı yaratan suçlardır. Gençleri öldürür, aileleri dağıtır, toplumu çürütür ve siz bu suçla anılmış, soruşturma geçen, adli kontrol olan bir ismi Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğiyle okullara sokarsanız şunu yapmış olursunuz. Bu durumu normalleştirirsiniz. Sınırları silikleştirirsiniz. Başarılıysan her şeyi yap diyebilirler. Yani Fenerbahçe başkanıysan sana her şey mübah diyebilirler. Ayrıca sadece uyuşturucu meselesi de değil, Saadettin Saran'ın kadınlarla ilgili cinsiyetçi mesajları, bedeninin bir kısmı ile değerlendirmesi, bir kadın spiker üzerinden bütün arkadaşlarını getir onlara yeterim türü cinsiyetçi mesajları aynı zamanda Saadettin Saran'ın bir rol model olmamasının en önemli verileridir ve onu ah, rol model gibi gösterenler ahlaki bir çöküntü içindedir. Hukuki boyut. Suçsuzluk karinesinde bu konuda yaslanılamaz. O zaman suçsuzluk karinesi içinde yargılanan herkes okullarda bu tür örnek şeylerde bulunabilir. Bulunamazlar. Ceza hukuku açısından e, sorun yok. Elbette dışarıda gezebilmeli ama o, etik açısından hukuk meselesi ceza hukukunda girmez. Bu konu idare hukukuna girer, kamu etiğine girer, çocuğu koruma ilkelerine girer. Devlet çocuk söz konusu olduğunda şunu der: en küçük riskte bile önlem alırım. Bu yüzden sabıkası olanlar öğretmen olamaz, görüş, güvenlik soruşturması yapılır. Psikolojik yeterlilik aranır. Toplumda e, örnek kişilik olması aranır. Öğretmen olmak için bu kadar filtre varken konuk olmak için neden yok? Neden sen bu özelliklerde olan birisini okula sokuyorsun ki? Neden o ona benzer bütün herkes tutukluyken o neden dışarıdaki? Mesela bu soruları da cevaplamalısınız. Bu adaletin açıkça çifte standartla kırılmasıdır.
Ve normalleştirme tehlikesidir. En tehlikeli şey de budur, alışmak. Bugün biri gider, yarın bir başkası şunu, sonra şunu duyarız. Canım herkesin başına geliyor, herkes gidiyor. Uyuşturucu herkesin başına gelen bir şey değildir. Uyuşturucu özel bir bağımlılıktır, bir alışkanlıktır. Toplumu zehirler, gençliği çalar, geleceği yok eder. Devletin görevi bu suçu, suçu sıfır toleransla ele almaktır. Ama siz adli kontrol altında olan bir uyuşturucu suç gözetim altında olan birisini okula sokarsanız, alkışlatırsanız, fotoğraf verdirirseniz devlet eliyle şunu söylersiniz ve bir de Fenerbahçe gibi bir kulübü kullanarak. Başarılıysan geçmiş önemli değil. Bu mesaj bir gencin hayatını mahvedebilir. Milli Eğitim Bakanlığı'na sorular soruyoruz şimdi. Bu ziyareti kim onayladı? Hangi kriterlere göre uygun bulundu? Etik kurul görüşü alındı mı? Rehber öğretmen raporu var mı? Velilere bilgi verildi mi? Eğer bunların cevabı yoksa ortada bir yönetim zafiyeti vardır. Bu kişisel bir mesele değil, bu bir etik ve toplumsal sorumluluk meselesidir. Şunu tekrar edelim. Okullar kutsaldır. Okullar devletin ve milletin steril alanlarıdır. Okullar spor kulüplerinin taraftar bulma alanı değildir. Kendi içlerindeki kutlamalara bir şey demiyoruz ama dışarıdan giden bir kişiyi okula sokup biz Fenerbahçeli çocuk sayısını artırıyoruz diyemezsiniz. Bu ister e, normal durumda olan bir başkan olsun, ister diğeri olsun. Ama Saadettin Saran'ın adli kontrol altında olan e, bir soruşturma geçiren bir vatandaşımız olduğunu düşünürsek, onun orada olmaması gerektiğini, ne kadar zengin, ne kadar ünlü, ne kadar güçlü Fenerbahçe başkanı bile tutulsa, ki tutulmaması da gerekiyor, orada olmasının yanlış olduğunu söylüyoruz. Adli soruşturma almış, kontrol altında olan bir isim eğitim alanlarından uzak tutulmalıdır. Bu bir linç çağrısı değil, bu bir çocuk koruma çağrısıdır. Bu çağrıyı yapmaya devam edeceğiz. Çocuklar için sıfır risk sağlamak zorundayız. Eğitim kurumları devletin ve toplumun en korunması gereken kamusal alanlarıdır arkadaşlar. Okullar ticari, siyasi, kişisel ve itibari çıkarların, itibar çıkarların dışında tutulması gereken etik ve hukuk açıdan yüksek hassasiyet gerektiren mekanlardır.
Anayasa madde kırk iki der ki devlet eğitim çağdaş bilim ve eğitim esaslarına göre çocuğun üstün yararını gözeterek düzenlemekle yükümlüdür. Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi der ki çocuklarla ilgili tüm kamusal faaliyetlerde çocuğun üstün yararı temel ilkedir. Milli Eğitim Temel Kanunu bin yedi yüz otuz dokuz sayılı kanun amacı Türk milletinin ahlaki, insani, manevi, kültürel değerlerini benimseyen bireyler yetiştirmektir der. Bu ilke etik risk taşıyan kişi ve faaliyetlerin okul ortamından uzak tutulmasını zorunlu kılar. Etik ilke olarak da okulda sıfır tolerans gösterilmelidir. Şüpheli geçmiş olan kişilere açık alanlar değildir okullar. Toplumsal olarak zararlı suçlarla anılmış, şu anda soruşturma altında da olsa, adli kontrol altında da olsa okullara girmemesi gerekiyor. Bu figürler Fenerbahçe Kongresi üyeleri bu insanı başkan kabul edebilir. Galatasaray'da veya başka takımlarda yapamazdı bunu. Ama Fenerbahçe'nin gücünü arkasına alarak Adana'da bir okula Saadettin Saran'ı götüremezsiniz. Rol modeli olarak gösteremezsiniz. Adli soruşturma almış olmak ceza hukukunda masumiyet karinesinde değerlendirilebilir. Ancak eğitim alanlarında bu yeterli ve etik bir engeldir. Çünkü okul risk alınacak yer değildir. Aleykümselam hocam. Ee, Uğur ben, nasılsınız? Bunların yaptığı çok ayıp. Cumhurbaşkanı neyi bekliyor? Neden el koymuyor böyle durumlara? Benim evladıma yapılsa şikayette bulunurum. Çocuklara kötü örnek olur böyle şahıslar. Bu ya garip bir şey var. Fenerbahçe büyük bir rekabet içerisinde. Bir şey olunca onun üstüne üstüne gidiyor. Yani şimdi Saadettin Saran bu şeyi aldı ya, ya götürme kardeşim o çocuklara bari. Başkan tutuyorsun, götürme. Mesela kadın voleybol takımına da götürme. Şimdi kadınlara bu lafları etmiş bir insan kadın voleybol takımının karşısına nasıl çıkacak? O kadınlar nasıl koruyacaklar kendilerini? Demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Yani kadını kıçıyla, büyüklüğüyle değerlendiren bir insanın Fenerbahçe kadın kadın oyuncularıyla nasıl karşılaştıracaksınız? Ya da adli suçtan gözetim altında olan birisi okulda ne işi var? Ya Fenerbahçe başkan vekili gitsin çocuklara Fenerbahçe yapacak. Kaldı ki bu da doğru değil ama yine de tamam. Yani Galatasaray okuldaki çocuklar Galatasaraylı oluyor diye bu düzeyde bir şey yapılamaz ki, yapılmamalı.
Evet, Halit Büyük kardeşimiz de demiş ki çocuklara kötü örnek oluyor böyle şahıslar. Ya tümüyle katılıyorum. Fenerbahçeli dostlarımın önemli bir kısmının da ya arkadaş ne oluyoruz, Saadettin Saran'a mı tabi bu kulüp dediğini duyuyorum, söylüyorlar çünkü. Ama buna sahip çıkamıyorlar, açamıyorlar durumu. Bakın bu tür şeyler normalleştirme tehlikesi doğuruyor. Uyuşturucu, gençliği hedef alan, doğrudan hedef alan, toplumu, toplumsal yıkım etkisi yüksek, devletin sıfır tolerans ilkesiyle mü- mücadele etmesi gereken suçlara girer. Zaten ediyorlar da şimdi. yüz kişi gözaltına almışsa doksanı tutuklanmış, atıyorum sekseni. O zaman Saadettin Saran neden serbest? Yani ben hepsi tutuklansın, hepsi bırak. Ben, ben hukukçu değilim ama bu benzer örnekteki suçlar tutuklanırken Saadettin Saran'ı bırakıyorsunuz, bir de okullara gönderiyorsunuz. Bu suçlarla anılan kişilerin okullara davet edilmesi, alkışlatılması, kurumsal işbirlikleri içinde sunulması, örnek gösterilmesi, suçun ve suçla temasın normalleştirilmesi anlamına gelir arkadaşlar. Bu durum çocuk psikolojisine, toplumumuzun etik ahlak yapısına, devlete duyulan güvene zarar verir. İdarenin sorumluluğundan suistimal yapıldığı anlamına gelir. Milli Eğitim Bakanlığı ve buna bağlı kurumlar, Adana'daki kurumlar, okullarda ger- gerçekleştiren tüm ziyaretlerde, konuk konuşmacı ve işbirliklerinde etik uygunluk, kamu vicdanı ve çocuk koruma ilkelerini gözetmekle yükümlüdür. Bu yükümlülük takdir yetkisi değil, kamusal sorumluluktur. Okullar kutsaldır, okullar steril alanlardır, okullar bu tür insanların götürülerek rol model yapılacak deneme sahaları değildir. Alın başkan yapın, ne halt ederseniz edin ya, topluma sokmayın. Yani bu kadar serbestlik kime sağlanıyor ki? El vicdan, koyun elinizi vicdanınıza arkadaşlar. Fenerbahçeli arkadaşlar bak ters düz yorum yapıyorsun. E, Fatoş sensin kardeşim, ne diyeyim ben?